Merhaba çocuklar. Bugün yine size masal anlatacağım. Bugünkü masalımızın ismi Karga ile Tilki. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde hırsız bir karga varmış. Adından da anlaşılacağı gibi bu karga hırsızlık yapıyormuş. Evlerin açık kalan pencere ve kapılarından içeriye girip yiyecekleri alıp kaçıyormuş. Bir gün yine karnı acıkmış. Gezerken bir bakmış pencerenin birisi açık. Aa, hem de mutfak penceresiymiş bu. Şöyle süzülmüş, bir bakmış masanın üstünde bir parça peynir. Süzülmüş, hop diye aldığı gibi kaçmış. Ve uçmuş uçmuş gitmiş bir dalda kalmış. Tam peyniri yiyeceği sırada oradan bir tilki geçiyormuş. Aa, bu tilkinin de karnı çok aç olmasın mı? Ne yapayım, karnımı nasıl doyurayım diye düşünürken ah, peynirin kokusunu almış. Nereden bu geliyor falan bu koku diye şöyle bir bakmış. Karganın ağzında bir parça peynir. Demiş, bu peyniri almam lazım. Ne yapsam ne yapsam. Ya demiş, merhaba karga kardeş. Sen de mi buradaydın? O, o, o demiş, ağzında tabii peynir olduğu için konuşamamış karga. Ya demiş, herkes de sizin tüylerinizin ne kadar güzel olduğundan bahsediyordu. Gerçekten de söyledikleri kadar varmış. Çok güzel tüyleriniz var. Bunu duyan karga şöyle bir gerilmiş, kendine bakmış. Ya demiş, evet tüylerim de çok güzel. Aa demiş, yalnız sizin sesinizin de çok güzel olduğunu söylüyorlardı. Keşke bize bir şarkı söyleseniz de dinlesem o güzel sesinizi. Karga tabii bunu duyunca ne demiş? Gaa! Der demez peynir ağzından hop düşüvermiş mi yere? Tabii bizim tilki kaptığı gibi peynir kaçmış. Karga da öyle kala kalmış. Buradan çıkardığımız ders ne acaba? Demek ki her söylenene inanmamamız gerekiyormuş. Şimdi sizle beraber şöyle bir şey yapacağız. Bunun şarkısını söyleyeceğiz. Evet, Karga ile Tilki şarkısı. Benim sizden istediğim şu. Şimdi ben şarkının bir kısmını söyleyeceğim. Siz de oradan ha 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 diyeceksiniz. Hazırsak başlayalım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet, hazırız. Tamam, o zaman başlıyoruz. Bir gün bir hırsız karga ha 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 bir parça peynir çalmış. Siz söylüyorsunuz. Ha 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 ha. Ama çok sessiz söylüyorsunuz. Olmadı, ben böyle şarkı söyleyemem ki. Biraz daha yüksek sesle. O kadar bağırmalısınız ki komşularınız sizin sesinizi duyması lazım. Evet. Evet. Tekrar başlıyoruz. Ha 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 ha. Bunu diyeceksiniz.
Hazır mıyız? Duyamıyorum. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Duydum şimdi. O zaman söylüyoruz. Bir gün bir hırsız karga ha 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 bir parça peynir çalmış. Ha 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 ha. Uçmuş bir dalda kalmış. Ha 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 ha. Etrafı seyre dalmış. Ha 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 ha. Oradan geçen bir tilki. Ha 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 ha. Şen sesinle öt demiş. Ha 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 ha. Aptal karga gok demiş. Ha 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 ha. Peyniri tilki yemiş. Ha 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 ha. Harikaydınız. Çok beğendim. Bir dahaki sefere başka bir şarkı söyleyelim, olur mu? Tebrik ediyorum sizi. Bravo. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.